Hayırlı sabahlar. Hafta başında altı partinin e, kurduğu ortak komisyonun deklarasyonu açıklandı. Komisyon seçim güvenliği çalışmalarını koordine etmek, çalışmak üzere kurulmuştu ve çok detaylı bir açıklama yaptılar. Şimdi böyle bir komisyon kurulmasına ihtiyaç duyulması dahi Türkiye'nin seçim güvenliği noktasında nasıl bir endişeli tabloyla karşı karşıya olduğunu göstermeye yeter. Ve belli ki hukuk tanımaz tek adam rejiminde seçim güvenliği de ciddi risk ve handikaplarla karşı karşıya. Yüksek Seçim Kurulu'na baskı ki Yüksek Seçim Kurulu seçimlerin tarafsız ve adil şartlarda yapılmasını gözetmekle görevli olan bir anayasal yüksek yargı kurumu. Ona dahi baskı yapıldığını, sandığa müdahale edildiğini, mühürsüz oyların kanuna rağmen geçerli sayıldığını geçtiğimiz yakın dönemdeki seçimlerde, referandumda gördük. Ve yanı sıra ta on iki Eylül döneminden bu tarafa onun kurmuş olduğu sistemle yapıla gelen seçimlerde haksız rekabet şartları bu dönemde daha da artarak devam ediyor. İktidarın devlet gücünü ve imkanlarını yine sonuna kadar kullanarak seçmenlerin tercihini yanına çekme gayretleri devam ediyor. Gerek hazine yardımından aldığı aslan payını, gerekse kamu kaynaklarıyla alabildiğine beslediği özel şirketlerin imkanlarını devreye sokarak seçimler için seferber etmesi yine gündemde. yüzde doksan beşini kontrol altına aldığı medya üzerinden yürüttüğü tek taraflı propagandayla beyin yıkama harekatını devam ettiriyor ve buna mukabil muhalif medyayı sindirmek, susturmak ve etkisiz hale getirmek için elindeki İletişim Başkanlığı, Basın İlan Kurumu ve RTÜK gibi kurumları keyfi şekilde kullanmayı da sürdürüyor. Maksat iktidarını korumasını sağlayan yirmi yıldır narkoz ve hipnoz halinin devam etmesi. Yanıltma ve manipülasyonlarla sürekli aldatılan halkın uyanıp gerçekleri fark etmesini ve ona göre tavır almasını engellemek. on beş yirmi Temmuz gölgesine dayatılan tek adam rejiminin pik yapan keyfilik ve hukuksuzlukları bu sayede hayata geçirilebildi. Ama adalet ve demokrasiden uzaklaşmanın kaçınılmaz bir sonucu olarak tırmanan ekonomik kriz, Herkesi vurdu ve ondan sonra toplum genelinde bir şok tesiri meydana geldi ve hipnoz halinden de çıkılmaya başlanması gibi bir netice ortaya çıktı. Şimdiye kadar A K P'ye oy verdim hep ama artık yeter diyenlerin sayısı bu tablo karşısında çığ gibi artıyor. Ve bilhassa gençlerin büyük çoğunluğu iktidardan bıkmış ve ümidini kesmiş vaziyette. Anketler de hep bu neticeyi veriyor. Bunu gören iktidar seçimi kaybetme telaşı içinde bir taraftan düne kadar görmezden geldiği seçmen taleplerine güya cevap olarak seçim rüşveti paketleri hazırlıyor. İşte asgari ücretin artacağı yönünde haberler, artacak mı, ne kadar artacak bilmiyoruz. E Y T meselesi, üç bin altı yüz ek gösterge meselesi vesaire. Ve buralarda seçim rüşveti e, olarak nitelenebilecek şeyler bunlar. Diğer taraftan da gözdağı ve baskıları tırmandırıyor. Meclise sevk edilen basın kanunundaki düzenlemeler, işte yani yanıltıcı bilgiyi yayma, dezenformasyon gerekçesiyle e, basının yeni bir baskı e, hedefi yapılmasını netice verecek olan düzenleme bunlardan. Şimdi bütün bunlar son olarak iki bin on dokuzdaki İstanbul seçimiyle iktidarı vuran dip dalgayı durdurup tersine çevirebilir mi? Bu rüşvetlerle, baskılarla, korkutmalarla. Cevabını milletin feraseti ve basireti verecek her zamanki gibi. Tabii bu yaşanan yirmi yıl zarfında çok ciddi anlamda dediğimiz gibi algı operasyonlarıyla milletin sağlıklı muhakeme yapabilme e, kabiliyeti e, zaafa uğratıldı. Ama artık gelinen noktada görünen o ki Üstad'ın e, Divan Harbi Örfi müdafasında bin dokuz yüz dokuzda ifade etmiş olduğu gibi millet uyanmış, mugalata ve cerbezeyle ifade olunsa da şimdiye kadar artık bu hal devam etmeyecektir diyerek ifade ettiği tespitin bir kez daha tecelli edeceği bir tarihi dönüm noktasına gelmiş gibi görünüyoruz. Ve inşallah temennimiz o ki toplumdaki uyanış, İstanbul seçiminde özellikle kendisini gösteren, önümüzdeki seçimde de bir an evvel yapılmasını arzu ettiğimiz, temenni ettiğimiz ve çağrımızı sürekli tekrarladığımız bir sonraki seçimde bu uyanış kendisini gösterecektir ve ülkeyi bu hale getirenlere, hukuku, adaleti bu hale getirenlere, demokrasiyi bu hale getirenlere, ekonomiyi bu hale getirenlere millet e, hak ettikleri dersi sandıkta verecektir.
Ve rahmetli Demirel'in ifadesiyle bu tokadın sesi Çiğli maçından duyulacaktır. Şimdi bu noktada tabii ki muhalefete de çok önemli bir görev ve sorumluluk düşüyor. Seçmendeki arayışa tatminkar cevap verebilme e, vazifesi muhalefetin üzerinde. Muhalefet e, hiçbir şekilde iktidara koz verecek hatalar yapmadan ve çok kararlı, istikrarlı bir şekilde doğru stratejilerle, doğru adımlarla, doğru mesajlarla, doğru metotlarla e, yoluna devam etmeli ve seçim talebini de hiçbir zaman e, gündemden düşürmeden ısrarlı bir şekilde takipçisi olmalı. Ve topluma güven vermeli, ümit vermeli. Toplumun arayışına aradığı cevabı, beklediği cevabı verebilmeli. Türkiye'nin seçimlerini de seçim güvenliği kaygısı olmadan yapabileceği bir ortama kavuşması ancak gerçek demokratik hukuk devletine kavuşmasıyla yeniden mümkün olacak. Ve yine rahmetli Demirel'in ifade ettiği gibi iktidarın kansız, kavgasız, hilesiz, entrikasız, halkın hür iradesiyle kullandığı seçimlerle, dürüst seçimlerle, adil seçimlerle iktidarın el değiştirdiği bir gerçek demokratik düzene e, kavuşmalı Türkiye ve bunu e, başaracak olan da, başarması gereken de bu değerler e, etrafında güç birliği yapan, demokrasiye inanan ve demokrasinin e, bu ülkeye yerleşmesi için samimiyetle gayret gösteren bütün siyasi aktörler ve sivil toplum kesimleri. Temennimiz bu anlattığımız manadaki işbirliğinin, güç birliğinin hiçbir şekilde zaafa uğramadan ve taviz vermeden dediğimiz tarzda kararlı bir şekilde yoluna devam etmesi ve netice alıncaya kadar da bu mücadeleyi sürdürmesi gerekiyor. Dileğimiz, duamız, temennimiz budur diyerek yayınımızı tamamlayalım. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.